Yanda çevirme timsah satıyorlar. Şimdi tarantula yiyorlar abi. kırk ayak falan yiyorlar burada. Tüm Güneydoğu Asya'yı düşünün. Tayland bunun artık aşmış bir versiyonu. Herkese Tayland Bangkok'tan selamlar diliyorum. Anladığınız gibi Tayland'a, yani başkent Bangkok'a geri geldim. Bugün Bangkok'la ilgili neler çekeyim derken size sokak yemeklerini göstermek istedim. Abi Güneydoğu Asya'da sokak yemekleri çok meşhur. Fakat hiçbiri bir Tayland değil. Yani sokak yemeklerinin en yoğun olduğu, en çok tüketildiği, en fazla çeşidin olduğu yer Tayland. Ben de size elimden geldiği kadar bu bölümde sokak yemeklerinden bahsetmeye çalışacağım. Küçük bir sokak yemeği pazarı kurmuşlar. Şu an böyle arkada abi hep küçük küçük seyyar sokak yemekçileri var. Çok böcek yiyorlar. Yani aklınıza gelebilecek en çok böceği burada yiyorlar. Vietnam'da bildiğiniz gibi çok garip yemekler yeniyordu ama burada abi akrebinden işte kırk ayağına kızartmasını mı yapıyorlar, mangalını mı yapıyorlar, tam bir fikrim yok ama Khao San Road civarında görürsem abi size onları da göstereceğim. Bayağı garip. Hadi bakalım. Bangkok sokak yemekleri bölümü başlasın. Şimdi hocam ben de bilmiyorum yani bunların adlarını ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Ben de yani anladığım kadarıyla size anlatmaya çalışacağım. Şimdi ilk gördüğüm solumda böyle bir Tayland takosu gibi bir şey yapıyorlar. Kendileri böyle bir hamuru gibi bir şey var. Onunla bir taban oluşturuyor. Ondan sonra içine biraz krema, ondan sonra tatlandırıcısı işte. Neyse onu koyuyorlar. Böyle bir Tayland tarzı değişik bir taco üretiyorlar. Tanesi bunların, şu arkadaşların iki bahmış. Şimdi ben iki bah var elimde, bir tane alacağım, tadına bakacağım şunların. Hmm. Çok güzel. Beğendim. Arada sordum ben adı ne diye, bir şey dedi ama adını mı söyledi, kendi adını mı söyledi anlamadım yani. Şimdi yanlış da bilgi vermek istemiyorum. Bilen varsa yoruma yazsın ne olduğunu, bilmiyorum yani ben de ne olduğunu. Şimdi Filipinler'de olduğu gibi Tayland'da da böyle çok meyve tüketiliyor. Yani Güneydoğu Asya'da aslında çok fazla meyve tüketiliyor ama Filipinler'de de böyle buzda meyveler satılıyordu. Aynı burada da abi böyle gördüğünüz buzlarda meyve arabaları var. Karpuz, ananas, kavun, aklınıza gelebilecek genelde birazcık daha tropikale yakın meyveler burada rahat bir şekilde bulunabiliyor.
Sokak barbeküleri var. Şu arkada abimiz barbeküsünü yakmış abi. İşte balık, tavuk, et ne varsa burada sergiliyor. Burada hani böyle işte barbeküler, meyveciler, değişik Tayland tarzı takocular derken böyle bir sokak yemeği kültürü var. Şimdi benim olduğum hostelden Khao San Road işte ortalama olarak size söyleyeyim beş dakika falan uzaklıkta.
ใช่ครับ Inside Icon ครับ relax
Khao San Road'a geldiğinizde, yani Bangkok'a geldiğinizde en fazla yenen sokak yemeği şurada gördüğünüz Pad Thai. Görünüyor mu bilmiyorum ama. Ne dersiniz Pad Thai ya? Bildiğiniz yine noodle var. İşte ya bunu etle yapıyorlar, tavukla yapıyorlar veyahut da karidesle yapıyorlar. En ucuz ve en güzel yiyebileceğiniz sokak yemeği bence Tayland'da bu. Bunu da size göstermek istiyorum. Hem de ben de ucuza bir şeyler yemek istiyorum. O nedenle buraya böyle bir gireceğim. Bir pad thai yiyelim bakalım. Yumurtalı ve tavuklu pad thai söyledim. Geldi şu an. Yani <laughs> söyleyeli oldu, böyle direkt söyledim gelmedi ama işte söyledim, bir üç dört dakika içinde geldi. Pad Thai hocam nasıl yapıyor derseniz, bildiğiniz tavuğu böyle biraz kavuruyorlar, içine tofu falan atıyorlar. Ondan sonra pirinç makarnası denilen yani noodles atıp böyle birlikte onu karıştırıyorlar. İçine de bir tane yumurta kırıyorlar. Al sana oluyor Pad Thai, doyurucu bir Tayland yemeği.
ถั่วงอกถั่วงอกทรายทรายเอ้ยถั่วงอก
Hadi bakalım. Bana afiyet olsun. Evet hocam, şöyle Khao San Road'da gezerken Pad Thai'mizi de yedik. Şimdi size tatlı niyetine yine Tayland sokaklarının vazgeçilmez bir sokak yemeğini göstereceğim. Bu roti, roti pancake diye geçiyor.
မနေဘူးအဲ့မှာအဲ့မှာနေအကုသိုလ်များတော့ငါလေ
ဒီပေါ်ဟဲ့သူလည်းလျောက်ကြတရား။
Yani pad thai yediniz altmışa, üstüne bir tatlı istiyorsunuz. Yine sokak yemeklerinden roti yiyebilirsiniz. Ben muz çikolatalı istedim. En son üstüne böyle birazcık da kondans milk attı. Şimdi tadına bakacağım. Bakalım nasıl? Nasılmış? Ben de hiç bu zamana kadar yememiştim açıkçası. Onun için ben de merak ediyorum. Vallahi tadı biraz garip. Niye derseniz, şimdi tatlı bekliyorsun. İşte muz, çikolata falan var ama o hamuru kızartırken abi tereyağında kızartıyor. Onun da bir tuzluluğu var. Yani böyle tatlı yerken çok ince bir tuzlu damağınıza geliyor. Onun için garip geldi bana ama tadı güzel. Yani çok öyle bir yenmeyecek değil. Roti pancake'imizi de yedik. Şimdi size en son <laughs> çok garip bir şey göstereceğim. Yani bulabilirsem. Bilmiyorum. Şimdi tüm Güneydoğu Asya'da abi, Avrupa'da veya işte Türkiye'de yenilen yemeklerden çok daha farklı hayvanlar tüketiyorlar. Tüm Güneydoğu Asya'yı düşünün. Tayland bunun artık aşmış bir versiyonu. Belki de biraz turistleşmiş versiyonu da olabilir. Yani şimdi tarantula yiyorlar abi. Kırk ayak falan yiyorlar burada. Ben bunun birazcık daha turistlere yönelik olduğunu düşünüyorum. Yani olamaz öyle bir şey. Zor ya. Hani hanım bugün ne yaptın? İşte tarantula yaptım. Yani çok da olacakmış gibi değil. Abi şöyle yürürken hemen çok çabuk bir şey göstereceğim. Yanda çevirme timsah satıyorlar. Yani dedim ya, her şeyi yiyorlar usta. Yani böcekçiye doğru yürüyordum. Timsahı gördüm, onu da göstereyim dedim. Bayağı bildiğiniz yani şöyle kocaman timsah abi takmışlar şişe, çevire çevire timsah satılıyor burada. Yani anlayın ne kadar garip bir yemek kültürü olduğunu Tayland'ın özellikle. Yani Vietnam'da en azından timsah yemiyorlardı. Abi buldum böcekçiye. Hazır mısınız? Şişte akrep satıyorlar yani. Nasıl pişiyorlar onu da bilmiyorum ama bunu yani yemek de sıkıntı. Ben bunu hayatta yiyemem. İşte bunun kırk ayaklısı var. Solucanlısı var böyle. Elinde tepside satıyorlar. How much this one? How much?
One hundred baht.
yüz baht. Arka gelip de buraya akrep deneyeceğim diye arkadaş olursa, öyle bir e, çılgın Sedat olursa aranızda yüz baht yiyebilirsiniz yani. Çok garip bir yer hocam. İşte Tayland sokak yemekleri de böyle.
Elimden geldiği kadar size bugün <laughs> Tayland sokak yemeklerini göstermeye çalıştım. Umarım bölümden keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde çok garip bir yere gidiyorum. Acayip garip bir yere gidiyorum. Çok heyecanlıyım yani. İnanılmaz heyecanlıyım. Bu zamana kadar ki en heyecanlandığım bölüm olacak. Hafta iki bölüm. Spoiler vermeyeceğim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.